Yiğitlerinden, yiğit neferlerinden oluşan tamamı Türk kardeşlerimizin gönüllü olarak bu sevdaya baş koyduğu kayıtımı buradan bize gönül vermiş, Türkmen Dağları'na gönül veren, yardım eden herkese selamlarını iletir. Türkmen Dağları şu anda e, biraz zor durumda. Bazı imkansızlıklardan dolayı topraklarımızı yavaş yavaş milim milim de olsa kaybediyoruz. Çünkü kaleşle uçağa, el bombasıyla tanka saldırmak zorunda kalıyoruz. Bizler burada imkanı, kabiliyetimiz yüksek, teknik donanımımız zayıf. Bizlere yardım eden tüm herkese Allah rızası için seslenmek istiyorum. Bizlere yardım ederken makarna, un, şekerden ziyade teknik donanım, gece görüş
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.